Herkese selam dostlarım. Yepyeni videoyla daha sizlerleyiz. Ben Musa.
Ben Batuhan.
Arkadaşlar bugün Batuhan'la beraber Rocket Simulator oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda roket böyle benzinimiz olacak. Roketle uçmaya çalışacağız arkadaşlar. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Bu arada arkadaşlar Fanfules kanalını bilenler, bu arada Batuhan Fanfules kanalının e, kuran kişi, yani Fanfules'i biliyorsanız Batuhan da Fanfules. Evet.
Evet. O videoda sesimi kullanmıyorum ama bu, bu videoda kullanıyorum.
Yani aynen Fanfules'i eğer biliyorsanız burada sesini duymuş oluyorsunuz.
Belki ne bilecekler, o on altı kişi biliyor.
Tamam neyse, belki onlar bu kanaldadır. Neyse. Arkadaşlar e, ben birazcık kasıldım. Yine her zaman gibi motor oyununda da olduğu gibi. Roketlerden şu roketi aldım. E, yüz wins alarak ve otuz kapasitem olmuş oldu. Bu arada ben arkadaşlar ilk çözemedim. Nasıl yapıyoruz falan filan diye. Kapasite nasıl böyle doluyor. Arkadaşlar roket aldınız mı kapasiteniz doluyormuş. Öyle onu öğrendim. Hadi uçuyorum bismillah. Evet, daha çok uçuyorum.
Ben de uçacağım.
<laughs> Bir dakika, kaç puan verecek?
Blik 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 blik.
Yine aynı veriyor galiba ama az önce sıfırdı. Bir dakika arkadaşlar, full dolunca öyle oluyor. Burada böyle high score'u bin olunca, yani bin, bin geçince buraya bin olunca artık buraya geçebileceğiz. Ee, kaç win sepetlerimiz var bakalım.
Heh.
elli win sepet var oğlum ya.
Kanka.
Of. Ha efendim. Bu arada hediyemi alayım.
Kanka bak, şu lider lider bu şeyine lider şeyine çıkmamız yok mu?
Aa elli win. Oğlum niye çıkalım ki? Yani sevmezler oğlum.
Zaten bir de oynamayacağız. Videosunu çekeceğiz, oynamayacağız zaten, bu kafayı takma. <laughs>
Doğru. Belki kanka seri de gelebilir bunda. Bu arada arkadaşlar bana hediye geldi.
Evet, on like gelirse seri, on like gelirse seri.
Ka- Oo arkadaşlar. Bana şey geldi. Ee, neydi onun adı? Bin benzin geldi. Yani bin tane kullanabileceğim. Arkadaşlar bayağı paramız oluyor.
Tamam kanka.
Durun be bekleyin, bunu kullanırız. Şimdi ben kanka bir tane pet al alacağım. Hemen alalım.
Tamam kanka.
Common geldi arkadaşlar. Ayı.
Yuppi. Aman aman ne kadar da yukarıya çıkan bir. Bununla biz NASA'ya satarız, zengin oluruz.
Kanka oğlum elli dakika sonra Domino's veriyormuş.
Efendim. Domino's mu?
He.
Şey çi- çift kaşarlı versin.
<laughs> Kanka bak bak şeyden giftlere bak, hediyelere bak. Yanda bir yerde rainbow bir şeyler oluyor. Road Domino's. Uuu.
Oha, ben elli şey aldım kanka. Taç.
Taç.
Ne bileyim ben, öyle deniyor.
Oğlum hiçbir işe yaramıyormuş böyle. Daha kötü oldu. Dur bekle.
Dünyanın en güzel oyunu.
<laughs> Oyun mucuk.
Oğlum ben bin tane şey açtım.
Bin tane şey açamazsın.
Roket.
Öyle bir şey yok oyunda.
Roket açtım bin tane.
Kimi yiyorsun sen? Arkadaşlar be Ar- kanka bak videoda görürsün.
E bir şey yaramıyor.
Kanka videoda görürsün. Şu an zoomlarım ben burayı. O kadar az param var ki. Elma pardon. E, taçım var. O kadar az taçım var ki. beş yüz yirmi bir tane taçım var kanka. Çok az.
Bayağı az kanka, ne diyorsun ya?
Uncommon geldi. Bakalım. Hadi güzel bir yine common. Bakalım ne gelebilirmiş bu. Oo, yüzde üç şansla. Ray geldi arkadaşlar. Cookie Smile Dog. Ee, bakalım. Yine uncommon. Angel Bear ne be? Gelince.
Musa Çınar ile beraber şey açılışı.
Evet. Bear. Arkadaşlar çok kötüler geliyor ya.
Yumurta açılışı.
Hadi be.
Oğlum ayıp.
Abi, ayı gelip duruyor.
Oğlum bana gele gele benim ikizim geldi.
Bunları bir dakika çarpı diyelim.
Kanka bana benim ikizim geldi.
Aha, Legendary geldi arkadaşlar. Spider. Biraz daha şansım var.
Mavi mi sarı mı?
Mavi geldi.
Ha, o çok da legendary değil. O yamuk legendary.
Aa, param bitti. Neyse tamam. Şimdi ben bir bakalım.
Kanka ben alabileceğim kadar şey aldım. Ben bayağı iyi gidiyorum.
Bir dakika, benim Spider'ım nerede? Benim Spider'ım yok. Eyüp Best dedim, benim Spider'ım yok. Oha bir dakika.
Bakayım. Kanka çünkü üç tane pet takınca şey oluyor.
Kanka benim... Oğlum hayır gerçekten şeye baktım. Şu an inventory'e bakıyorum. Spiderman'im yok.
Kanka üç tane, bir tane ayın iki tane köpeğin var. Kanka onları çıkar.
Oğlum işte Spiderman'im yok.
Ha hiç mi yok?
Evet şeyde inventory'de yok komple. Arkadaşlar böyle şanssızlık olmaz ya.
Oyun bozuk, oyun yapımcısına söyleyebiliriz.
Vallahi yeter ya. Bu ne ya?
Şimdi oyun değiştiriyorum.
<laughs> Hediyemizi alamıyoruz değil mi? Doğru. Şimdi o zaman bir sonraki on beşe miymiş alalım.
Evet arkadaşlar, burada şey geçen Büyük Boğaz videosunda sandıklardan dıdık diye ses çıkıyordu ya.
Evet.
Burada da çıkıyor. Bak şey bitince burada da çıkıyor.
Oo. Aa öyle mi? Ben sesi kapattığım için ben bilmiyorum. Dur bir açayım.
Burada habire dık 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 diye çıkıyor.
Oo. Kanka sende hangi roket var?
Ses.
Kaçlık roket var?
Kanka ben de bakayım. Ee, roketler ha. Kanka bende neydi şey var. O turuncu birinci var ya, birinci olan turuncu.
Evet.
Onun yanındaki, onun bir altında böyle kırmızımsı şey var. Onun yanındaki. Yani mavimsi roket.
Kanka bende kırmızı var.
Şey mi o? Ha, sen bir sonrakini alıyorsun o zaman.
Bu çok iyi.
Bir sonraki ben yani. Böyle mavimsi bir roket var değil mi? Bakalım arkadaşlar.
Evet. Oo, ama bu arada şey kırmızı çok iyi para veriyor. kırk yedi para.
Benimki benimki daha çok verir.
Çat.
Bir dakika kanka, bir saniye.
Taşla artık kendimize kraliyet ailesi oluştururuz. <laughs>
Kanka bir dakika, bir saniye şey yapacağım, bir bakacağım. Ses. Bir dakika arkadaşlar. Sese bakalım.
Tık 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 diye ses geliyor.
Aynen, blok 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 trik diye ses geliyor. Bu daha çok sesli var.
Black, black su ses.
Blok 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 blok. Aa, yetmiş üç param olmuş.
Kanka ben şey uçarken benzinim doluyor.
<laughs> Aynen. Bende öyle bir şans yok çünkü altı bin altı pardon altı yüz benzinim var.
Bu da yeni model.
Kanka! Oğlum şey, bir tane altın bir tane ayıcık verecekmiş otuz yedi saniye sonra. Hediyelerden yanda kanka hediyeler var.
Kanka bana beş, ben, kanka ben beş bin şey aldım. beş yüz.
Para mı aldın?
Taç lan taç, ne parası.
Ha işte.
Şimdi bunların hepsini de
otuz iki dur şimdi. Diğer arkadaşlar diğer rokete geçiyoruz.
kanka ben sonuncusunu aldım. Sonuncusunu aldım.
Sonuncusu mu geldi?
Evet ben sonuncuyu aldım beş bin parayla.
Bakayım. Pet mi?
Pet değil, pet değil.
Aa doğru. Ben direkt öyle de harcayabilirdim. Doğru.
Kanka bana rokete basınca çok iyi para geliyor. Dur ben biraz pet atacağım.
Doğru, beş yüze. Ha.
Kanka bana tekte örümcek geldi. İlk petim.
Oğlum senin hayattaki şansın ne ya?
Şimdi de ayı geldi. İkizim.
Kaç veriyor bir dakika bu? iki yüz elli veriyor. Impossible geldi bana. Dur, tamam kardeşim bir dakika. Şunu uneryup Eryup Inventory. Bir dakika şimdi kaç verecek? Arkadaşlar yetmiş beş param oldu anında.
Şey yaşıyor hayatı.
on yedi wins veriyor.
Musa yaşıyor hayatı.
on yedi wins veriyor arkadaşlar. Şunu alalım.
Evet arkadaşlar artık sıkıcı değiliz.
E oğlum sen de direkt Spider çıktı benim. Aa, kan arkadaşlar kaç yüz çıkıyoruz bakalım. Ee, yüz elli, iki yüz, üç yüz, üç yüz çıkıyoruz.
Kanka oyunda trade sistemi var mı? Takas sistemi.
otuz bir wins'imiz var.
Ha. Kanka biz bence bir K alalım, diğer bölgeye geçelim. bir K kasalım.
bir K aynen bence de. Kanka ben üç yüze çıkıyorum. Sen ne kadar çıkıyorsun?
Ben bakayım kanka. Kanka ben altı yüze çıkıyorum.
Yok artık.
Ben rokete bastım ya.
Aynen sen hep rokete bastın. Bakayım ben beş yüze çıkıyorum kanka. Pardon dört yüz kırk, dört yüz altmış altıymış.
Ben sekiz yüze çıktım. Kanka ben bine çıktım.
E sen geçtin bir sonraki haritaya o zaman.
Yok yok kanka bin şeyi çıkmadım. Dur daha ben yedi yüz on sekiz taçım var.
Kanka yeni bir roket daha aldım. Oo, bu bayağı çıkıyor. Kanka yedi yüze çıktım ben.
Kanka bende zaten sonuncusu var.
Kanka bu arada taç istemiyor. Ee, şey istiyor. High score yani bine kadar çıkman lazım, onu istiyor.
Onu mu istiyor?
Evet, para gerekmiyor.
Ben çıkmamışım.
Sen kaçtasın?
Dur bir çıkayım belki şimdi. Bine çıktım kanka ben. Hadi eyvallah.
Ben yedi yüzdeyim. Görüşürüz kanka.
Ama kanka ben seni bekleyeceğim mi? Bekleyeyim mi? Diğer bölgenin.
İstersen bekle. Arkadaşlar.
Batuhan'la bekleme.
Kanka ben altı yüz yirmi beşe de diğerini alacağım birazdan. Diğer roketi.
Kanka sen şeye bas. Kanka sen şeye bas bence.
Ben rokete basıyorum.
Roketlere bas.
Aynen. Petim var zaten. Ha, dokuz yüz. Ne kadar veriyor?
Bak şerefsiz ya, bana diğer oyununu oynatıyor.
seksen beş wins.
Oyunun yapımcısı.
Kanka dokuz sekiz yüz kırk studs çıkıyormuşum.
sekiz yüz kaç mı? Oğlum ya her zaman bana Game Pass satmaya çalışıyor. Bakayım kanka bana da o altın ayıcık geldi.
<laughs> Gerçekten mi?
Hı, dur. Oha iki yüz elli bu ne? Dur en iyilerini sat.
Kanka ben eee, son roketi aldım.
Bende de zaten. Kanka şimdi onunla onunla bir bas kanka, o direkt bine çıkıyor zaten.
Tamam, geçtim. Bine geçtim, tamam. Geldim.
Gel. Burada bir bakalım burada kaça çıkacağız.
Bakalım. Aa, oy burada bayağı kötüyüz.
Oo. bin beş yüze çıktım ben. Ama bayağı veriyor kanka. Buradaki roketler.
Sen beş yüze mi çıktın? Kanka ben e, bin, bin
Kanka üstte, kanka üstte ikinci seviye var kanka. Bak üstte ikinci seviye var. Ona tıkla, oradakileri alıyoruz.
nerede?
Oha bin. Üstte ikinci seviye var. Roket ikinci seviyedeki roketleri almak için.
Ha. Ha tamam. Okey. Bin istiyor.
Ona tıkla.
Arkadaşlar seri serisini istiyorsanız on like patlatın.
Aynen, önceki videoya beş like gelmiş. Baya güzel.
Yani onun devamını getireceğiz arkadaşlar. Yani beş like gelirse devamı gelir.
Aynen, bu yılda bu hata. Hatta ekiple kanka, ekibi ne yapak biliyor musun kanka bak. Ekibi trolleyek. Bildiğin bizim ekibi trolleyek.
Tamam kanka. Kanka ben yeni roket aldım.
Kanka ben bin beş ben şimdi alıyorum. Heh, şimdi alıyorum.
Ekibi trollemek için de bir beş like.
Yani on beş like gerekiyor arkadaşlar.
Mi yok. on beş, on beş like. on beş like olsun.
Çok bir şey istemiyoruz. Kanka bin, ben bin beş yüze çıkıyorum artık.
Yani arkadaşlar bin beş yüz. Kanka ben bin beş yüz geçtim zaten.
Sen kaçtasın?
Kanka ben iki bine çıkıyorum.
Ben bin beş yüzde kalıyorum.
Kanka roket var. Roket roket. Aldın mı sen?
Evet, yeni roket aldım, çamurlu.
Kanka benim roket birazcık Minecraft tekstür pack'inde bir tane şeye benziyor. Toprağa benziyor.
Toprak aynen. Bende de öyle. O zaten bence.
Bakayım.
Oğlum beş bin wins istiyor bunun için. Şey için. Neydi? Buradaki peti açmak için. Ben o kadar ona para vermem.
Kanka biz o zaman baya...
Bayağı istiyor o zaman. Bayağı kasılacağız.
Oh, evet.
Kanka ben diğer pete, diğer şeye geçtim. Rokete. Pet diyorum ya. Ama bu şey kanka, bu da çamurlu ama bu şey çamurlu böyle. O hani
Kanka bu birazcık sulu.
kanka ben de şey, ben ikinci şeydeyim. iki bindeyim şu an ya. İkinci roketteyim ben.
Kanka ben de ikinci roketteyim. Üçe gideceğim işte. Dur bir kere daha gidersem. Evet ben üçü açtım.
Ben hala iki bindeyim. Yani şeyde ikinci roketteyim.
Tamam kanka. Şey arkadaşlar ben benim sesim kötü gelmesinin sebebi çünkü bizim benim mikrofon bozuk. Kötü geliyorsa arkadaşlar.
Bir sonraki şey için ne istiyormuş bakayım.
Bakalım.
Oo, ucuzmuş.
Kanka on bin.
Kanka aldım ben roketi. O sulu gibi üçüncü olanı.
Ben dördüncüye kasıyorum.
iki bin beş yüze iki bin beş yüze çıkıyor.
Kanka al, dur beş K şey verecek, benzin veriyor.
Bana da verdi. Ben onu kullanıyorum şu an.
Bana verdi. Tamam kanka. Dırın dırın dırın.
Kanka ben dördüncü roketi aldım.
Dördüncü roket.
Oğlum bu dördüncü roketle iki bin beş yüz altmış altıya çıktım.
Arkadaşlar bayağı kasılıyoruz.
Oo.
Bayağı güzel oluyor.
Kanka ben de dördüncüyü aldım. Kanka
Ben beşe kasılıyorum. Aldım beşi.
oha şey çok iyi veriyor.
Kanka beş. Kanka ben beşte beş bine çıktım.
Çok iyi kanka. Kanka ben dur. Heh, ben de şimdi beşe geçtim. Oha bir tanesinde yedi bin veriyor.
Kanka ben diğer rokete geçtim. altıya geçtim. Oğlum altı coşuyor. Oğlum on bine çıktım.
Dur kanka beni bekle ya. Tamam ben de çıktım. Gel.
Dur dur daha bekle. Tam çıkamadım ben.
Kanka tam çıkmana gerek yok. on bine gelince geçebiliyorsun.
Tamam gele gelemedim işte on bine.
Yok.
Tam.
<laughs> Tamam tam çıkmamız gerekiyormuş.
Heh tamam ben geçtim.
Tam çıkmamız gerekiyormuş kanka.
Bekliyorum seni. Şurada bu ne kadar istiyormuş bakayım. Oy kanka. Kanka bunun için bak ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? on bine çıkacağız ya, diğer o son, en son roketi de almamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü bir sonraki için lazım oluyor kanka.
Ha,
Bunu aldım.
tamam kanka.
Bunu da aldım. Tamam ben en son roketleri de aldım.
Kanka dur ben beni bekle ya.
Tamam ben bakacağım ne kadar çıkabiliyorum. Kanka otuz beş bine çıkıyorum. Ve biz ne unuttuk? Burada pet açmayı unuttuk. Açalım hemen. Şöyle.
İlk başta burası bize çok zor geliyordu. Kanka aldım ben.
Aynen. Ben beş bine pet açacağım. Bekle gel gel. Kanka fil geldi.
Kanka yedi dakika sonra da iki saatlik bir tane boost veriyor.
Common.
Kanka sen tüm boostlarını bastın mı?
yedi dakika. He. Ben de o kanka beş dakika sonra. Ee, bir dakika.
Oo, şimdi kanka şekerli bölgedeyiz ama burada karlı gösteriyor. Niye?
Arkadaşlar bir saniye şu öneri yok diyeceğim.
Neyse. Neyse kanka.
Tamam.
Bir basıyorum.
Kanka burada çok az uçuyoruz yani. En son roketi aldın mı kanka?
üç bin beş yüz. Evet ben aldım kanka. O, o- bayağı geliyor.
Aynen. üç bin wins geliyor.
Kanka şeyde şu ka- üçüncü seviyeye kanka direkt ben al çıktım aldım.
Ben de.
Kanka sen kaçıncısındasın?
Şey mi, roket olarak mı?
Hı hı, üçüncü seviyede.
ikideyim.
Kanka ben üçe geçtim de yani o. Oha çok hızlı geçiyoruz burada.
Ben de üçe geçtim.
Ben de üçe geçtim. Kaçtasın?
Ben dörde geçtim. Kanka bir dakika, ben sona çıktım.
Ben de geçtim. Nasıl? Ben de dörtteyim şu an.
Kanka ben sona çıktım.
Ben de. E bitti. Hadi gel. Ama bekle daha.
Ama kanka lazım olur.
Aynen.
Ama kanka diğer bölüm daha fazla para veriyor.
Ben burada kasılacağım işte, orada daha hızlı çıkabilmek için.
Yok yok kanka, diğer bölüm diğer bölümde az az çıksan da daha fazla para vermez mi? Bir bakalım. Dur ben bir bakacağım. Kanka bu arada bölüm geçtikçe daha hızlı şeyimiz doluyor. Kanka yok yok, diğer bölüme gel kanka. Bir atıyorum yetmiş yedi bin oluyor.
Yok artık.
Evet kanka gel gel. on bin oldu. Kanka benim on bin param var, hadi eyvallah.
Kanka ben bitirdim burayı. Ha yok, bitirememiş.
E ben de bitirdim.
Kanka sona geldim, gelmedin saydı.
Kanka ben
Kanka bak işte o yüzden.
kanka ben sona geldim. Kanka sona geldim, artı üstüne de çıktım.
Bir dakika, biz kaçıncı dörtte. Kanka buradan roket alabilmek için öncelikle e, şeyi ön, ön bu tarafı bitirmemiz lazım.
Roketleri almam.
O yüzden işte diyorum.
Yo kanka, ben tüm roketleri bitirmemiz lazım.
İşte öncekinde tüm roketleri.
Ben bitirdim tüm roketleri kanka. Kanka bir bölüm daha şey yapalım. Eğer on like gelirse ondan sonra bırakalım, sence olur mu?
Kanka bilmiyorum ama bayağı kasılalım bence. Video dışı kasılmayak ama.
Kanka video dışı kasılmayalım. Kanka bak bir kanka düşün baksana, yani çok az seviye var kanka ya. Bir bölüm daha geçelim, ondan sonrasını on like'a bırakıp bitiririz oyunu.
Kanka ben bir milyonu da yaptım.
Tamam.
Oo, burada bayağı kötüyüz. Arkadaşlar o zaman ee, ben videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu roketi de alacağım. Bu alandaki roketleri de alacağım. Ee, görüşürüz.
Heh.
Bye bye.
Bay bay.
Tamam, bu alandakini aldım. Görüşürüz ve bye bye.
Bay bay.
Easy go.